Evet değerli arkadaşlar, üniversite sınavında çıkmasını beklediğim bir polinom tarzı soru çözeceğim. Arkadaşlar sınav sisteminde polinomlarla alakalı genelde sorular böyle 3. dereceden polinomlarla alakalı ifadeler geliyor. Ama bir 4. dereceden sorusu da neden gelmesin? Yani şimdi şöyle bir baktığınızda güzel bir soru. İrrasyonel sayı sıfırlarından iki tanesini bana i ve eksi 3i olarak vermiş. Yani aslında sıfırları demek bir polinomun kökleri demektir. Dolayısıyla bir kökümü bana i olarak vermiş. İkinci bir kökümü yani x2 kökümü ise bana eksi 3i olarak vermiş. Değerli arkadaşlar, eğer köklerin iki tanesi bunlarsa üçüncü ve dördüncülerini de kendimiz bulabiliriz aslında. Şöyle ki biri i ise diğeri de bunun eşleniği yani eksi i'dir. Biri eksi 3i ise diğeri de bunun eşleniği yani artı 3i'dir. Şimdi değerli arkadaşlar bu aşamadan sonra şunu söylüyorum. Şimdi bir dördüncü dereceden polinomu yazarken şöyle yazarız. A katsayı başta olmak üzere x eksi i çarpı x artı i dediğimizde gerçekten de bunun sıfırı sıfır yapan değeri yani sıfırları i'dir. Bunun sıfırı da eksi i'dir ve köklerimdir. Aynı mantıkla devam ettiğimizde değerli arkadaşlar şu alt kısımlarını sileyim. Bir köküme x artı 3i diye böyle yazarsak diğerine de x eksi 3i diyebiliriz. Gerçekten de bakın bunu sıfır yapan, bunu sıfır yapan, bunu sıfır yapan ve bunu sıfır yapan sıfırlar eksi 3i, artı 3i, i ve eksi i değerleri olur. Burada a'yı bulursak soru bizim için büyük ölçüde bitmiş olacak değerli arkadaşlar. Şimdi a'yı tespit etmeye çalışalım. O halde şöyle yapalım. Bana bir bilgi vermiş. Px polinomunun sabit terimi 36 demiş. Şimdi biliyorsunuz biz bir px polinomunda sabit terim bulmak için x yerine 0 koyuyoruz. Dolayısıyla p0 eşittir 36 olarak bana soru tarafından verilmiş. O zaman x yerine 0 koyduğumuzda şu denklemde şöyle bir şey olacaktır arkadaşlar. P0 diyorum eşittir a çarpı eksi i çarpı artı i çarpı 0 koyduğumuzda 3i çarpı eksi 3i olur. İşte bu çarpımın sonucu arkadaşlar P0'a yani 36'ya eşit olur. Hadi bu değerleri çarpalım. 3 kere 3'ten bir kere bir 9 çarpı a gelecek bana çarpı 4 tane i değerini çarparsak i üzeri 4 olur değerli kardeşlerim. Eksi ile eksinin çarpımından da tabii ki artı olur. Bunun sonucu 36 olmalıymış. İ üzeri 4 1'dir arkadaşlar. 9a o zaman 36 oldu buradan. A değeri de bizim için 4'tür. A yerine gelip denklemde 4 koyduğumuzda px polinomunu bulmuş oluruz. Ama soru benden p'de eksi 1'i sorduğu için o halde öncelikle isterseniz <clears throat> pardon şöyle yapalım. Px eşittir diyorum. A gördüğüm yere 4 koyarsam 4 çarpı x eksi i çarpı x artı i çarpı x artı 3i, evet x artı 3i çarpı x eksi 3i olur. Dolayısıyla bu denklemde artık x gördüğümüz yere eksi 1 koyarsak p eksi 1'i bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Eksi 1 koyduğumuzda 4 çarpı eksi 1 Eksi i olur. Çarpı eksi 1 koyduğumuzda eksi 1 artı i olur. Çarpı eksi 1 koyduğumuzda eksi 1 artı 3i olur. Eksi 1 koyduğumuzda eksi 1 eksi 3i olur. Eksi 1 artı 3 ile eksi 1 eksi 3'in çarpımı birincinin karesi artı ikincinin karesinden 1 artı 9'dan 10 olur. Arkadaşlar yine birincinin karesi artı ikincinin karesinden burası da arkadaşlar 1'in karesi artı 1'in karesinden 2 olur. Dolayısıyla başında da bir 4 var. Bunların hepsini çarp demiş arkadaşlar. 4 kere 2 8, 8 kere 10'dan sorumuzun cevabı da 80 olur. Eşlenik ifadelerde, i'li terimlerde çarpımın pratik yolu arkadaşlar. Eğer siz bir tane a artı bi gibi bir ifade görür ve bunda a eksi bi gibi bir şeyle çarpılıyorsa a'nın karesi arkadaşlar artı koyarsınız araya i'li terimin katsayısının karelerinin toplamı pratik olarak diyebilirsiniz kardeşlerim. Bu aşamadan sonra arkadaşlar hepsini çarptık ve sorumuzun cevabını 80 bulduk. Burada i üzeri 4'ü 1 almamın sebebi de arkadaşlar karmaşık sayılarda i üzeri 1 i'dir. I kare eksi 1 demektir. I küp demek eksi i demektir. I üzeri 4 ise 1 demektir. 4 ve 4'ten büyük değerlerde 4 ile bölümünden kalan alınır. Mesela i üzeri 15 sorulsaydı 4'e böl 3 kalır. I üzeri 3'te eksi i olarak verildiği için eksi i dersiniz. Yani şu 4 ile tüm i sorularını çözersiniz. Herkese iyi çalışmalar.